Bunların dernekleri olmalı mı denildiğinde ben hayır olmamalı demiştim. Şu örneği vermiştim. Mesela çok affedersiniz, Eşini Aldatanlar Derneği diye bir dernek kurulsa, bu nasıl bir ahlaki erozyonsa, ahlaki bir zafiyetse LGBT için de aynısını düşünüyorum. Bu bir ahlaksızlıktır. Dolayısıyla bunun derneğinin kurulması, bunun propagandasının yapılması uygun bir davranış değil. Tabii ki psikolojik sıkıntılar, psikiyatrik sıkıntılardan dolayı bunları yaşayan insanların da gerekli tedavi olması gerekir. Ama bunun derneğinin kurulması, toplumun önüne çıkartılması, lanse edilmesi, çok normal gibi gösterilmesi, propagandasının yapılması bizim açımızdan uygun değil. Ama tabii CHP Sayın Kılıçdaroğlu bu bir dezavantaj olmaktan çıkacak sözünü söyledi. Yani dezavantaj olmaktan çıkacak deyince biz onları milletvekili adayı da yapacağız, belediye başkanı da yapacağız ve onları lanse edeceğiz manasına gelir. Bu noktada tabii CHP ile biz taban tabana zıt görüşlere sahibiz, ayrışıyoruz.